Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz arenaların içerisinde arkadaşlar 6 yıldız parçası veren bir arena var. Şurada gördüğünüz arena, en baştaki arena. Sadece 1 ve 2 yıldızlarla kasıyorsunuz ve küçük küçük puanlar veriyor. Bitirdik arkadaşlar. Aşama ödülü 4 milyonu geçtik. 225 seri tuttu arkadaşlar. Ben de 225 seri tuttu. Ödüllerimizi alalım. Şuradan hem kredisi var. Toplamda 10.000 parça 6 yıldız veriyor. Aynı zamanda şöyle ponçik ponçik kristaller de veriyor. Bunun içerisinde premium kahraman kristali günlük kristal elde edilemeyen bir adet 1 veya 2 yıldız kazanma şansı da mevcuttur diyor arkadaşlar. Acaba bu hangi kristal nerede? Onları da açalım bakalım eğer bulabilirsek. Eğer nerede? Şöyle bakalım. Artık nereye saklanmışlarsa. Burada arkadaşlar 20 tane kristal var. 1 veya 2 yıldız şeklinde imiş. Şöyle bir şey yapayım öncesinde. Şöyle bir şu kristallerle ilgili şöyle acaba ortaya koysam olur mu? Neyse olmaz. Şöyle yapalım. Böyle daha güzel gözüküyor. Bir ekran görüntüsü alayım da video kapağında kullanırım arkadaşlar. Aynen, video kapağında, o arasında burasında kullanırız. Neyse. Açalım bakalım 20 tane karakterden yeni bir şeyler çıkar mıymış? Şöyle bir basalım. Burada hiç yeni bir şey vermedi. Ne kadar da şaşırdık. <laughs> Diğer onluyu da açalım. Bilmiyorum yeni bir şey var mıdır içlerinde falan. Aha, iki tane yeni hero geldi. Allah Allah. Allah Allah. Ne geldi acaba iki tane yeni? 2 yıldız Çikilo ve 1 yıldız Şahin Göz geldi arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Tabi asıl mevzu buradaki arena arkadaşlar. Arena buradaki en önemli mevzu. Nerede arenayı çalmışlar? 235, 225 seride bitti arkadaşlar. Ortalama bir seri 2 dakika sürse 450 dakika sürer. Artık o da nereden baksanız ne yapıyor? Yani yapıyor ya, bir şeyler yapıyor işte, bölmek lazım. <laughs> 6'ya bölmek lazım. Kaç yapar ya? 10, 7, 7, 6 kere 7, 42. İşte 7-8 saat falan sürdü arkadaşlar. Ortalama 7-8 saat falan sürmüş. İnşallah size de daha güzel şeyler gelir. Buradan 6 yıldızı direkt açabilirsiniz ama benim tavsiyem her zaman söylüyorum. 6 yıldız öne çıkana kadar biriktirin. Bir anda Galanlar, Quicksilver'lar, ne bileyim Valkyrie'ler bir anda gelirse hesabınız bir anda 10 numara hale gelir. 10 numaraysa 11 numara hale gelebilir. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.